Aa! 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 Çocukluğundan beri futbolla haşır neşir, onun adı Tsubasa, yeter ki topu ona şişir temalı bu yapımda henüz top kafası kadar
Muhtemelen küfür var, haberiniz olsun aile yanında izliyorsanız.
bile onunla tepişen Tsubasa kardeşimiz daha ilk bölümün ilk sahnesinde topu yola kaçınca aa! Tsubasa! Tabi böyle olmuyor. Kamyon topa vuruyor. Topla beraber fındık kadar uşak sekerek hop diye oturuveriyor. Yoichi Takahashi tarafından dünyaya salınan bu kardeşimizin macerası başlar başlamaz e tamam yeter bu kadar çocukluk diyerek hemencecik yılları geçirip Tsubasa'yı ecük büyütüp ailesiyle İzmir Selçuk'a taşındırıyor. Altın Ordu'nun altyapısına yazılacakken son anda Nankatsu'ya yazılan
Fizik öldü. Fizik topa çarpıp yuvarlanmaz. Fizik öldü.
kardeşimiz taşınır taşınmaz hemen topla mahalleyi gezmeye başlar. Akşam ezanı okumadan gel yavrum. Tamam anne. Senin oğlan mı abla? Yok, kocamla yaptık. Kim ya bu?
Anlamadım lan.
Gel yavrum. Tamam anne. Senin oğlan mı abla? Yok, kocamla yaptık.
Seninle olan mı? Yok kocamla. O, o anlamadım lan. Anlamadım. A- aynı şey değil mi? <laughs> Aynı şey değil mi? Anlamadım. Aynı şey değil mi oğlum?
Kim ya bu Wakabayashi?
Neyse.
Acayip kaleci oğlum. En son üzerine roket atar attılar, onu bile tuttu düşün. Ebeni şeyi. Vallahi bak. Bir de benimkini tutsun o zaman. Diyerek Wakabayashi abinin evinin bahçesine topu gönderir. Oğlum daha mahalleye taşınalı iki saat oldu. Bir rahat dur la. Tabi evinin bahçesine topu vuruyor ama gönderdiği yer şurası. Ne
Biz yeni bir apartmana taşındığımızda ilk gün balkondan eee A dört kağıtlarla uçak yapıp bahçeye attık, ba- attıydık abimle. Hoştu çünkü yüksek bir binaya taşınmıştık ilk defa. Yüksekten kastım. Oturduğumuz yer hep alt katlardaydı. O yukarı çıktık. Hani yukarı katta bir yere taşınmıştık. Şey atıyorduk. Eee kağıttan uçak. Ertesi gün onları toplattıydı yönetici. <laughs> Bu, bu da gitmiş top oynamış anasını. Dağdan top atmış diğerine.
oldu Waka?
Hani öyle bir samimiyet yok.
Vaka bir sorun mu var? Biri bana meydan okuyor. Teo Dağ'dan attılar bu topu. E anasının ama. Wakabayashi bana bak. Bu uşak sana meydan okuyor. Topu kaleye, seni Mekke'ye gönderecekmiş. <laughs>
<laughs>
Ya o diyor tabi, ben değil yani. Önce bunları çalımla, sonra meydan okumanı kabul ederim. E olur, başrolüm sonuçta, geçerim bunları. Sürekli herkeste bir agresyon var oğlum. Bak mesela burada
俺に挑戦したければこいつらを一人で抜いてみろ。
Şimdi ne dedi sizce? O kadar bağırdığına göre bir küfür etmesi lazım değil mi? Yok. Bayağı şöyle diyor. Önce onları geç, sonra meydan okumanı kabul ederim. Japonca diye mi bağırıyor acaba? Bu arada benim
<laughs> Japonca diye mi bağırıyor? <laughs> Anlamıyorsun belki. <laughs> Hakikaten niye hep her, her boku her şeye bağırıyorlar?
krampon yok. Al bizim Adidas'ları giy. Bak abi, Adidas'ta üç çizgi vardı ama bunda beş tane var. Bak çakma olduğu belli olmasın. Koşarken belli olmaz oğlum, giy hadi. Tabi Tsubasa kardeşimiz Abaküs gibi bütün B takımını geçince Wakabayashi abimiz öfkeleniyor. Finalde de gol yiyip kafayı direğe vuruyor. Bu sayılmaz bak. Turnuvada bir tane gol at bana. O zaman meydan okumanı şey yapacağım. Kabul edeceğim yani o zaman. Bak abi bokunu çıkardın ama sanki. Bu arada döneminde yayınlanırken bu yapım çocuk dizisi olmasına rağmen kan gösteriliyor. Ayrıca alkol kullanan bir birey de karakter olarak baya baya başrollerde yer alıyor. Bunları o dönem
Animeler çocuk dizileri değildir ama biz Türkiye olarak onu yanlış anladığımız için çocuk dizisi olarak gösterilmiş.
izleyen çocuklar olarak biz pek etkilenmedik. Sizi bilmem ama ben gayet iyiyim yani. Demek ki ya şimdiki çocuklar bir boku gördün mü canları istiyor, çok hassaslar, ya yasakları koyanlar aslında bunları yapmak istiyor ama yapamadıkları için yasaklıyor. Evet, böyle konuştuğum için korkmuyorum. Zira bu cümleyi onlar anlayasaya kadar iktidar değişir. Bu arada Tsubasa'nın babası gemi kaptanı. Adam yılın altı yedi ayı yok oğlum. Evlerinde de eski Brezilya milli futbolcusu olan Roberto Hongo adında bir abi kalıyor. Gözleri bozulmuş, futbolu bırakmış. Bunun babası da Hongo'nun hayatını kurtarmış, evlerinde kalmasına izin vermiş. Adam altı yedi ay yok. Bu da genç, dinamik, zıpkın. Sadece gözü bozuk. Ama görüyor yani. Tsubasa'nın annesi zıpkın, yedi ay yok. Ee, yok canım. <laughs> Bu arada okul turnuvası için Tsubasa'nın katıldığı takımdaki diğer uşaklar bildiğiniz balon. Biri mi oynamayı bilmez Allah'ım. Topun icadından haberleri yok.
Evet, hepimiz aynı şeyi düşündük. Evet. <laughs> Evet.
Ama futbola bayılıyorlar. Bir de antrenman maçları sürekli şöyle geçiyor. Tsubasa! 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 Bağırmayın amına koyayım, yeter la. Takımın hepsi çöp olduğu için bütün topları Tsubasa'ya atıyorlar ya da o kendi alıyor. Herkes ona güveniyor. O varsa sıkıntı yok diyor. Aslandır, kraldır o zaten diyor. Oğlum bu profil çok tanıdık geldi aslında he. Bir dakika. Oğlum Ebu bildiğin.
Oğlum ilkokulum aklıma geldi de. İlkokulda da bana bağırıyorlardı ya. Lan mal topu getir falan. Yok şaka yapıyorum. Ben güzel top oynardım.
Tabii abimiz ilk çocukluk aşkıyla karşılaşıyor. Gerçi kız onunla karşılaşıyor. Zira bizim Tsubasa'nın işi gücü top. Kızı
Çocukluk aşkımı zaten çocuk değil mi oğlum şu an?
Görmüyor ki. Kız bunu her gördüğünde
Ay Tsubasa merhaba. Ay çok hoş çocuk.
falan diyor ama bizimkinden tık yok diyor.
Dur, şu olaya bayılıyorum. Bak şimdi kızın gözlere bak bak.
Merhaba. Ay çok hoş çocuk.
Şimdi bak bak. Dur bu değil dur.
Falan diyor ama
Ha şimdi. Gözler böyle böyle titriyor ya. Bayılıyorum animelerde bu olaya ya.
bizimkinden tık yok diyoruz ta ki desteğin için teşekkürler sana. Lan biz de diyoruz ki la uşak toptan başka bir şey görmüyor. Ulan Tsubasa, biz o kapıları kapatalı çok oldu diyorsun ama hep delikten bakıyorsun be çocuk. Bütün bunlar olurken okula bile gitmeyen Wakabayashi-san idmanlar silsilesine boğulmuş.
Fox'ta yes ki.
Adeta vurun kahpe filmini çekiyor. Şut çekin. Ah! Daha fazla çekin. Ah! Çekin. Neyi? Şutu. Anam. Şimdi bu kaleci antrenman stili Japonlara özgü herhalde. Döve döve challenge. Öyle ki nasıl şut çektilerse idmanda şapka falan yırtılmış. Ama abimiz tek gözle bile kurtarıyor düşün. Bizim Tsubasa'nın takımı Nankatsu'larda antrenmanda yeni skill'ler açmaya, reytinglerini arttırmaya çalışıyorlar. Tabi Tsubasa özgüvenli bir velet. Adamın reytingi doksan dokuz. Aslında Barcelona'da oynayacak ama dizi için göndermiyorlar. Gün gelir Nankatsu ile Shutetsu turnuvada karşılaşır. Evet sayın seyirciler, altı bölüm sürecek olan maç başlıyor. Neden? Muhtemelen Tsubasa koşarken bir bölüm, pas verirken bir bölüm, pası alırken bir bölüm, şutu çekerken bir bölüm, gol olacakmış gibi olurken bir bölüm, Wakabayashi kurtaracak mı derken bir bölüm sürecek. Bizim Roberto baktı Nankatsu'dan bir cacık olmaz, ilk yarı Tsubasa'yı maçta defansa koyuyor. Tabi herkes şok. Adam defansta öyle işler yapıyor ki resmen hile yazmış ibne. Oğlum rakip takım kaleye şut çekiyor, bizimki rovaşatayla çizgiden çeviriyor. Buradan şu çıkarımı yapabilirsin. Kaleciye bile güvenmiyor ibne. Ben olsam ben de güvenmem. Adını bile bilen yok lan. Bak ben bu taç şeklini görmüştüm. Ama bu son nokta. Hayır bir de yapım esnasında her öfkelendiklerinde arkalarında mutlaka bir şeyler belirmeye başlıyor. Siz hiç normal hayatınızda şöyle bir şey yaşadınız mı oğlum? Anne çay demledin mi ya? Hayır oğlum. Niye demlemedin?
<laughs>
Tabii şimdi
Ee, aklıma geldi. Dur kendi videom geldi. Yetenek etkin, ölüm vuruşu. En sevdiğiniz
rekabet ne olacak acabası olması için önden bir Shutetsu golü buluyor. Nankatsu yenik duruma düşüyor mu? Shutetsu bakıyor, Nankatsu bildiğin Fenerbahçe gibi. Geliyorlar gol yok. Geliyorlar gol yok. En sonunda Waka abi kuş kafesi taktiği diye bağırıyor. Bütün stat duyuyor bunu düşün. Kuş kafesi taktiği. Kuş kafesi mi? Kuş kafesi mi? Kuş kafesi mi? Kuş mu kafes? Kuşluk mu dedi lan? Ne dedi amına? Bildiğin zamane oynayın. beş dakika kaldı işte maçın bitmesine diyor. Tabii kuş kafesi havalı canım. Nankatsu'ların teknik direktörü kuş kafesini duyunca oyunu anlıyor ve birden Death Note'a bağlıyor. Kuş kafesi taktiği deniyor. Kendi yarı sahalarında kalıp aralarında sadece pas yapacaklar. Zaten bir sıfır öndeler. Maçın sonuna kadar bu taktiği uygulamaları her ne kadar ibnelik olsa da bu onların işine geliyor. Bizim takım eğer saldırırsa kontratak şansları olur ve bir gol daha bulabilirler. Bu durumda yapacağımız tek bir şey var. Tsubasa bir şey yap. Tsubasa antrenmanda hocasının verdiği taktiği çok iyi anladığı için.
Tsubasa bir şey yap.
Aynen hocasının verdiği. <laughs> Hocası, hocası kocası. <clears throat> Topu alıp Rovaşata ile bir çakıyor. Wakabayashi oluyor Fatih. Hop bir bir. Maç böyle bitince ne oluyor? Uzatmalara geçiyoruz. Tabi uzatmalarda Misaki Kan oyuna giriyor. Tsubasa ile dört saniyede kanka olan Misaki, Shutetsu'nun Misaki milli sınırlarını belirliyor ve çatır çutur oynuyor. Bu ne şimdi amına koyayım? Tsubasa iki nokta sıfır mı? Başrol onlarda ya, hep ondan. Tabi bu maç üç bölüm daha gitmeli. Hop oluyor bir korner. Uşak tam kullanacak, orta sahadan bir ses. Bana at lan, bana at. Wakabayashi orta sahadan bir koyuyor. No name kalecimiz lak diye yiyor. Kimse de ona kızmıyor ha. Ulan orta sahadan attı. Allah'ın
No name kaleci.
kovası. Amına kodumun oğlu falan diyen yok yani. Herkes ulan ne güzel oynuyor Wakabayashi ya.
Oy oy.
Oldu mu skor iki bir? Maçın bitmesine kaldı dört dakika. Evet, yanlış duymadınız. dört dakika kaldı. Bitmiyor lan. Misaki cubappa cuppa diye rakiplerini geçerken Misaki kaleye doğru git, sakın bana orta açma. üç bölümde gelir o top buraya amına koyup. Tabi Misaki'nin umurunda değil, zaten saha yuvarlak, koşuyorum koşuyorum bitmiyor. Bari topu atayım diyerek ortaya açıyor Tsubasa'ya. Tsubasa tam kafa vuracak. Yakaladım. Aha hop buradayım. Anam. Misaki yine pas veriyor. Wakabayashi pazara gitti. Gareth Bale ve gol! Aldın mı Wakabayashi? Şimdi bu çizgi filmde neyin eksik olduğunu buldum ben.
<laughs> Aldın mı?
Taraftar amına koyayım. Bak şimdi gol oluyor. Orijinal ses şu. Altına böyle bir şey koysalarmış bence daha gazlı olurmuş.
Harbi.
Sonuç olarak maç iki iki biter. Dostluk kazanır. Maç boyunca küfür bilseler birbirlerinin anasına bacısına sövecek çocuklar can ciğer olurlar. Bir de üstüne ulusal turnuvaya Nankatsu şehrinden karma bir kadroyla çıkılacağı açıklanır. Kısacası meydan okudular bana atamazsın gol diye, içlerinden geçtim. Hasta ettim kendime. Tek aşkım futbol benim. Yeni başlıyoruz daha. Bir gün herkes Nankatsulu olacak. Benim adım Tsubasa temalı. Bu yapım bizim için.
Bu yapım bizim için reklam girdi.